Bucak'ın e, önemli tostçuları. Evet, çok hikaye çok uzun. E, kurgu da çok fazla. Hatıra da çok, bomba da çok. E, ben burada en sonunu e, tostçu Mehmet abi, Park Kahvesi'ni işleten, onunla ilgili olan bombayı en sona saklıyorum. O bambaşka bir hikaye. Onu anlatacağım. E, Tostçu Tahsin abi, e, çocukluğumuzun geçtiği yer. Muhteşem ya. Zaten onu çok değindik. E, günlerce konuşuruz ya. Günlerce. E, ayran tası. Tahsin abinin kendine özgü tost makinesi. Sağ tarafta termos. Bambaşka bir ortam ya. Orada bambaşka bir şey. Tostçu Turan abi, ona da selam olsun. Onun da to- çok tostunu yedik. O da çok güzel tostlar yapar. Adnan abi vardır Oktay Bilardo'nun orada. O da emekli oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Sadece işçi yapar. Kafasını kaldırmaz. Ne yiyeceksen yapar. Bucağımızın tostçuları çok iyidir. Herkes profesyonel işini yapar. Tostçu Nevzat vardı. Nevzat abi. O da çok iyidir. Selam olsun. Kasetçinin o taraftaydı. Ee, ondan sonra e, bu Mehmet abigil e, önce bu Şükrü abinin orada önce bir çay ocağı işlettiler orada. Sonra e, Okullar Caddesi'ne bir çorbacı dükkanı açtılar. O bombayı bir anlatacağım. <laughs> Müthiş. Şimdi biz arkadaşlarla gidiyoruz. Mehmet abi bir şey demiyor. Severdi aslında bizi de. Ya abi her gün her gün baş edemez adam yani. Gidiyoruz bir çorba, e, altı ekmek yiyoruz üç kişi. Adam bakıyor bakıyor bakıyor, çorbayı koyuyor. E, yine mi geldiniz Kara Murat diyor. Yine geldik. Varıyoruz abi. Çorba içiyoruz. E, altı tane ekmek yiyoruz. Zaten altı tane ekmek e, çorbadan bağlı. Agam Kara Murat dedi. Dön de yengardı dedi. Bir daha gelme agam be dedi. <laughs> Evet abi, selam olsun ya. Herkese selam olsun. Bu da böyle güzel bir hatıraydı ya. <laughs>